Hoş geldiniz. Çünkü yoğun istek üzerine arkadaşlarımızdan gelen mesajlar üzerine bu yayını başlattım değerli izleyenler. Tekrardan yayınıma hoş geldiniz. Evet, sokağa çıkma yasağı bitiyor. Gece 12'den sonra 48 saatlik süre doluyor değerli izleyenler. Evet, bu sürede de tabii ki sizlere önemli bilgileri aktarmakta onur bizler için. Destek kredileri 3000 TL onaylanan değerli izleyicilerimiz var ve oldukça fazla. 5000 TL onaylanan ve 7500 TL onaylananlar da hakeza çok. Ama ne var ki birçoğunun haberi yok. Çünkü 10.000 TL onaylı gelmiş, 5000 TL kullanım diyor. Hala onu da aktaramıyor. Bununla ilgili ipucu ve bilgiyi Cuma günü öğleden sonra yaptığım görüşmede almıştım. Bankayla, evet, Kamu Bankası'nın Genel Müdürlüğü nezdinde yaptığım görüşmede risk biriminden aldığımız bilgiler, bu salgın nedeniyle emekli, icralık olan, takipte olan müşteriler için özellikle yaptığımız görüşmede bunun için tarih aldık. Evet, tarih aldık. Hangi tarihte ne yapılacak? Bunlarla ilgili bize cevap verdiler. Sağ olsunlar, zaman ayırdılar bu kritik günlerde. Çünkü biliyorsunuz çoğu kişi evden çalışıyor. Kamu Bankası da olsa, genel müdürlük de olsa, Ankara'da, İstanbul'da böyle. Ama sizin durum acildi ve belirsizlik vardı. Takipte olan, icralık olanlar isyan ediyordu. Yani kredi alamayacağız, şu var bu var. Dedim ki sakin olun. Salgında siz kredi alamazsanız bu kredinin anlamı yok. Zaten durumu iyi olanın o krediye ihtiyacı yok. İşte bu sebeple güzel haberler gelince benim açıklamamdan sonra zaten kamuoyuna mesajlar düşmeye başladı. Özellikle bazı arkadaşlarımızdan kredilerin hala değerlendirilmekte olduğuna dair haberlerde gelince tabii ki değerli izleyenlerime dedim ki bakın bu konuda acele etmeyin. Muhakkak bu konuda bir cevap gelecek, bir yaklaşım olacak. Yani ve bu konuda da artık belirmeye başladı. Mesajlarda bazı arkadaşlarımıza 5000 ve 7500 de gelmeye başlamış. 3000 TL, evet. Ben 10 istedim, 3 geldi. Evet, yoğunlukla böyle. Bir de yeni bir haberim var. Bunun pazartesi, salı ve çarşamba güncellenmesi durumu söz konusu. Ben bu konuya, evet değerli izleyenler. Ne diyor? Halk Bankası 468 TL'lik taksite bir ay ertelemeye 241 lira faiz alıyor.
Şimdi o ayrıntıları da pazartesi görüşeceğim ama şunu söylemek istiyorum. 6 aylık bir erteleme. He, siz ötelemeyi mi diyorsunuz? He, öteleme de var. Öteleme şansları da var da faizlerin yüksek tutulmaması gerekiyor. Bununla ilgili Bankalar Birliği'ne yazı yazdım. Mail yani Gmail yolladık. Hızlı iletişim var. Artık evden telefonla iletişimi kestiler. Görüşüyoruz telefonla ama nihai kararı verecek kişiler mobil bağlanıyorlar. Bir ay ertelemeye ne kadar borca? 468 TL'lik taksit çok fazla. Aşırı fazla. Evet değerli izleyenler, tekrar söylüyorum, bir kez daha söylüyorum. Bankalar Birliği ile görüşelim o zaman o durumu Mustafa Bey. Erteleme yapıp faiz vereceğine hiçbir şey yapma. Öteleme 3 ay yine o kadar faiz vermezsin. Evet, doğru diyorsun. 241 TL olur mu? Aynen haklısın. Şöyle onaylandı. Ne kadar onaylandı Semih Bey? Sizin kredi ne kadar onaylandı? Onu da bir söylerseniz. İcralık olan arkadaşlarımıza bugün geldi diyor. Evet, ne kadar gelmiş? Siz de paylaşın. 3 5000 gelen var değerli arkadaşlar, icralık olup da <laughs> 5000 TL onaylanan var. Güzel haberler geliyor. Yani ben bunu 15 gün önce dediğimde icralık olan arkadaşlar olmaz, gelmez, neden diyorsun dediler. Hatırlayın değerli arkadaşlarım, izleyenler hatırlasın. İnanın dedim ki salgın var, alacaksınız dedim. Sonuna kadar kefilim dedim. Gerçekten sözümün kefiliyim dedim yani. Sözümün arkasındayım dedim ve gerçekten de tahminim çıktı değerli izleyenler. Merhaba, ben de başvurdum ama cevap gelmedi. O cevap gelmeme ile ilgili iyi ki geldin. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Her zaman bakın, benden haber almak istiyorsanız abone oluyorsunuz ve zil tuşuna basıyorsunuz ve beğeni atıyorsunuz yayına, like'a. Şunu diyeceğim. Şimdi bekleyenler için bana cuma günü öğleden sonra telefon görüşmemde şu söylendi. Dendi ki bekleyenler için bir haber var. Bekleyenler için hafta başından itibaren hızlı bir şekilde, evet hızlı bir şekilde bunları aktarmaya çalışacağız dedi. Yani bu değerlendirmedekileri cevaplandırıp hani cep telefonuna online'da bir saniyede geliyor. Bunlar hemen pazartesi salı göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Yani Ziraat Bankası'nın üst kamu görevlisiyle, bu risk birimi yöneticisiyle görüştük. Bu konuda tabii ki merkeziyle görüştüğüm için, Türkiye'deki merkeziyle görüştüğüm için bu konuda gerçekten mutluyum. Ve destek kredisi için ve birçok alanda icrası olan, sıkıntıda olan ve eksikleri olanların da bu salgın kredisinden kullanacaklarını ve bunun genel müdürlüğün uhdesinde olduğunu ama tüketicilerden lütfen yanlış yere başvuru yapmamalarını, yanlış yerden kanalize olmamalarını istedi. Bu başvuru butonunda biliyorsunuz 5000, 7500 ve 10.000 yazıyor.
Benimki de diyor 3000 onaylandı diyor Gülay Hanım. Gülay Hanım şöyle onaylandı ama pazartesine az kaldı. Yarına az kaldı değil mi? Yarın bu işin fotoğrafını çıkaracağız. 10.000 TL veya 7.500 TL'ye güncelleme için tekrar müşterilerin bir güncelleme taleplerine ne karşılık verecekler bunu soracağız. Bu konuda güncelleme isteyenlere tekrar bir yükselme olabileceği konuşuluyor. Bu konuyla alakalı çok büyük bir güvenim var, bir güvencem var. Çünkü istiyorum ki bu arkadaşlarımız zaten 3000 lira tamam iyi de Allah bereket versin ama bir 5000, 7500 daha iyi gelecek değerli izleyenler. Onaylandı, ATM'den çekebiliyor muyuz? İnternetten falan form doldurulmuyor. Şöyle Semih Bey, orada hesabınız var mı bir o bankada? İkincisi bunun için güncelleme yarın ve öbürsü gün olabilir. Ama Vakıfbank'ta galiba birkaç arkadaşın hesabına geçmiş. Yani banka banka değişiyor. Ama önemli olan zaten alacaksınız bu konuda. Tabii ki icra takibi olanlar, hacizli olanlar bu krediyi alınca şaşırdılar. Bu sizlere salgın nedeniyle devletin bir desteği değerli izleyenler. Bunu diğer bireysel kredilerle asla ve asla karıştırmayın. Bunu görüp de gidip oto kredisine, başka kredilerde başvurmayın. Çünkü kredi notunuz düşer. Çok fazla gereksiz başvuru sizin durduk yere notunuzun düşmesine neden oluyor. Yani başvuru redleri kredibilitenizi düşürüyor not olarak. Kredi kayıt bürosunda değerli arkadaşlar, tamam mı? Bunu mutlaka göz önünde bulundurun. Öyle her tam net olmadan, bilmeden bir yeri doldurmayın. Benim de koca bankaya kredisi, evet kredisi zor daha bitmedi. Onu kapatmak için krize çıkabilir biter mi? Şey anlayamadım Sayın Pervane, yani sen 10.000 lira alıp ne kadar borcum var? Bir kısmıyla kapatıp mı devam etmek istiyorsun? Onu anlamadım. Borç kapatma ile ilgili. Bunu ona da kullanabilirsin de ne kadar geldi size? Merhaba, ben de başvurdum ama cevap gelmedi. 10 gün neredeyse. Tamam, 10 gün doldu. Ziraat Bankası mıydı Sayın Dergah? Ahmet Bey'e 3000 gelmiş. Benimki de 3 onaylandı demişti Cevahir Bey. Hocam bunun üstü yatar mı? <clears throat> Yoksa üstü yatar mı? Anlayamadım. Şöyle güncelleme Sayın Cevdet Bey, bu tutarı güncelleme isteği. Hani 3000 geldi ya size. Bunun ihtiyacın olduğu için sen 5000 ve 7500'e güncellenmesi. Hani bu talebimiz olacak. Bu konuda çok yoğun talep var. Bence 3000 olanları biraz daha çıkaracaklar değerli izleyenler. Evet Nilgün Hanım, ben de icralık ama çıkmadı. Daha haber gelmedi demiş. Evet değerli izleyenler. Yatar mı olsa üstü yatar mı?
Evet. Cevahir Özsoy, hocam bunun üstü yatar mı yoksa üstü dur. Semih Bey, bakalım. Onaylandı ATM'den çekebiliyor muyuz? İnternetten evet. İnternetten form doldurtulmuyor. ATM'den çekebilir miyiz? İnternetten form doldurulmuyor. Şöyle yeni formlar şimdi internetten kapatılmış mı? Evet. Benim de evet, Koca Bankaya kredisi daha bitmedi. Onu kapatmak için, evet, onu kapatmak için krizi çekebilirler mi? Anlayamadım. Evet. Benim de Koca Bankaya kredisi daha bitmedi. Onu şöyle borç kapatmak için kullanabilirsin de onaylanması gerekiyor. Hani bu kredinin onaylanması gerekiyor. 3000 onaylandı. Vakıfbank'tan mobil bankacılıktan çekim yaparken mevcut bilgilerle olumsuz sonuçlanmıştır ibaresi çıkıyor. Allah Allah. 3000 onaylandı Vakıfbank'tan mobil bankacılıktan çekim yaparken, hani şöyle çekim yaparken onaylarken mi? Yani kredinin hesabına aktarılmasını onaylarken mi? Onu bir yazarsan sevinirim Sayın Aykut. İlk gün başvurdum, cevap gelmedi. Şöyle, ilk gün başvurdunuz, güncellemeler ve sonuçlar bu haftadan itibaren sonuçlanacak. Evet. 3000 TL onaylandı fakat internetten formu dolduramıyorum. Evet. Bakalım. Tamam, formu dolduramıyorsunuz. Şöyle, hangi bankaydı? ATM'de çekebilir miyim şu an? Şu an büyük şehirde ise zaten sokağa çıkma yasağı var. Ama ATM'den şöyle hesabına geçtiyse çekersin. İnternet bankacılığında bir kontrol et Semih Bey. Kullanılabilir bakiyeye bak. Ben de 3 bankaya başvuru yaptım ama demiş değerli izleyicim. Evet. 3 bankaya başvuru yaptınız. İşte bu hafta dananın kuyruğu kopacak sizin için de belli olacak. İcralık olan arkadaşı 3000 TL geldi diyor. Evet, güzel bir gelişme. En azından Allah bereket versin. İhtiyaçlarını gidermeye çalışır. Evet, ben 10.000 TL için başvurmuştum. Ne kadar geldiydi? 3000 lira mı Gülay Hanım? Evet, Ahmet Bey Ziraat Bankası onayladı. Çok güzel. Ne kadar onayladı?
He, 3000 lira, tamam. İşte Ziraat Bankası ile görüşmüştüm değerli izleyenler. Bu konuda sağ olsunlar, gerçekten teşekkür etmek lazım. Vatandaşımız için devletimiz böyle bir imkan onayladı. 3000 TL onaylandı. SMS geldi. İnternet üzerinden formu onaylayın diye yapıyorum. Şu an için işlem gerçekleştiremiyoruz diyor. ATM'den çekebiliyor muyuz? İşte sokağa çıkma yasağı var. Büyük şehirde değilsen bir dene değerli kardeşim ama internetten bakıyorsan kullanılabilir bakiye işi bitirir. Oraya bir bak. Kullanılabilir bakiye de gözüküyorsa çekebilirsin. Gülay Aycan neden 3000 TL kabul edilmiş anlam veremedim. Ben ilk defa kredi kullanıyorum. Şöyle Gülay Hanım, bankacılık sektöründe eğer ilk defa kredi kullanıyorsanız bu konuda kredi notunuz da yüksek olmaz. Çünkü bir kredi kartı alışverişi, bankacılık alışverişi puanları yükseltir. Hele hele düzenli ödendi mi? Hiç kredi kartı kullanmayan, krediyle ilgisi olmayanların kredi kartı ve kredi bulması da zordur. Yani sizin nasıl bir refleks vereceğinizi, ödeme profilini bilmedikleri için bankalar pek hoşlanmazlar. Bu konudan olabilir ama pazartesi ve salı ben bir güncelleme bekliyorum. Talep çok büyük. 3000 lira, 5000, 5000 lira, 7,5 olması yönünde temennim ve idealim bu. Onun için görüşeceğim. Ben Ziraat Bankası'na başvuru yaptım, red geldi diyor. Ne zaman oldu? Hangi krediye başvurdunuz Hüseyin Bey? Bize haber daha gelmedi demiş bir değerli izleyicim. Haber gelmediyse işte bu hafta iple çekelim. İnşallah bu hafta güzel bir gelişme olur. Temennimiz o yönde. Bekliyoruz. Ben de alabilir miyim kredi acaba demiş. Bir saniye. Evet. Ben de alabilir miyim kredi acaba? İnşallah. Semih Bey hesabım var ama kartım yok, kayıp demiş. Hesabınız var. İnternet şubeciliğinden bakabilir misiniz? İnternet şubeciliğinden bakabilirseniz kullanılabilir bakiyeyi görebilirsiniz. Kullanılabilir bakiyeyi gördüğünüzde de kartsız işlemlerden belki bir işlemler yapıp o kartınızdaki paradan kullanabilirsiniz. Giremiyorum mobil bankacılığa. He, giremiyorsan bilemezsin tabii ki. Bütün bankalara demiş, anladım. Ben iki bankaya başvurdum, hiçbir mesaj gelmedi. Şöyle, haftaya bu eğer destek kredisine başvurduysanız mutlaka bir cevap gelecektir. Bunu unutmayın değerli izleyicim. Kanun hükmünde kararnameyle kadroya geçenlere ikramiye evet de, yani o yönden o şekilde bakmayın. Evet, ziraata başvuru yaptım, red geldi demişti arkadaşımız. Ben ne demiş? Kendim yapılandırmıştım, yine başvurabilir miyim? Kredini yapılandırdın. Tabii ki bu şey için başvurabilirsin. Gelirin 5000 TL'nin altındaysa tabii ki ne demek yani bunu uygulamak ve başvurmak sizin hakkınız. Ben başvurdum, cevap Gelmedi. Hafta içinde değerli kardeşim, inşallah hafta içinde bu başvuruya cevabınız gelecek. Bana da 3000 TL çıktı ama 5000 ya da 7000 olsa iyi olurdu. İşte bunun için görüşeceğiz. Bunun için bir fırsat var mı? Bir güncelleme butonu veya bir imkan verilecek mi? Bizler istemek, onlar bakalım takdiri nasıl bakacaklar. Halk Bankası'ndan 3000 onaylandı. SMS aldım fakat internet şubesinden formu doldurup doldurun diyor. İşlemlerinizi gerçekleştiremiyoruz deyince Halkbank müşterisiyim fakat kartım yok, mobilden giremiyorum. He işte bunu görmeniz lazım. Kullanılabilir bakiye olmadan ben bir şey diyemem. Hani internet şubesinden bakarsınız, kullanılabilir bakiyeden anlaşılır. Abi ben yaptım, 3000 TL geldi. Vadesiz hesaba geçirmek istedim ama bana vadeli ya da vadesiz hesabın yok diyor. Kartlara başvuruyorum. Kredi kartım gözüküyor. Yani bankaya gitsem çekebilir miyim? İşte bankaya gittiği zaman anlaşılır bu. Eğer gidemeyenler için de yarın ben bu konuyu araştırıp sizlere dönüş yapacağım. Yani yarın 2 gibi bir yayında bildireceğim, tamam mı? Konuyla alakası yok ama taşeronlar bu TİS ikramiyesi olacak mı? Bilginiz var mı? İşte bakalım TİS sözleşmesi ne zaman olacak? Bekliyoruz Metin Bey. Gerçekten dört gözle bekliyoruz. İnşallah bekliyoruz. Olumlu bir şey olacak. İlk belediyeler, sonra diğer kurumlar. Red geldi başkan demiş Hüseyin Bey. İnşallah bakalım neden geldi ben de anlamadım. Çünkü salgın kredisinde herkese olumlu geliyor. Bir şekilde az da olsa veriyorlar. Ben bankalara borcum yok. Sadece gelecek diye yönetimlere vardı. Bir de 6 ayda düzenli ödüyorum yapılandırmaya yani demiş. Evet, benim bankalara borcum yok. Evet. Benim bankalara borcum yok. Sadece gelecek varlık yönetimlere var. Bir de bankaya 6 ay düzenli ödüyorum yapılandırma yani demiş. Evet. O zaman alabilirsiniz Hüseyin Bey. Bana 3000 çıktı. Kullandırmıyor. Bankayı aradım. Güncelleme var diyor. He işte dedim ya arkadaşlar, bakın Oğuzhan Bey'in dediği gibi güncelleme değerli izleyenler. Güncelleme oldukça bu konuda tabii ki resim daha iyi ortaya çıkacak. İşlem yaparken son aşamada mevcut bilgiler olumsuz sonuçlanmış yazısı çıkıyor. İşte onaylandıysa yarın evet bu mutlaka çıkacaktır. 5 günlük ikramiyesi evet. Semih Halkbank bizim onay gelmedi. Evet. 0604'e başvurular. Halkbank cevap yok. Şöyle çok yoğunluk var arkadaşlar. Ben bunu en azından en yüksek makamdan öğrenip sizlere öyle bir bilgi vereceğim. Bilginiz olsun, içiniz rahat olsun. Yarın tüm bu sorularınızı not ettim. Bir bir hepsini sorup sizlere dönüş yapmaya çalışacağız. Ama güncellemeden umutluyum inşallah. Nasıl kredi verilirken bunun sağlanmasında çok yoğun çabalarımız olumlu sonuçlandı. İnşallah bunun da sonucunu alacağız. 3000 TL neyimize yeter? Zaten 1500 TL fatura var. 3000 çektim ama inşallah yenileme olur. İnşallah değerli kardeşim.
Kredi kart borcum var. Ben de 4 yıldır onaylı efendim. İnşallah olur. Yani çıkar o diğer arkadaşlarımıza çıkandan Ziraat Bankası'na falan başvur ama temel destek kredisine. Benim icram yok. Sadece bir kredim var. İzraata başvuru yaptım. Red geldi. İlginçtir. Gelmemesi gerekiyor normalde. Evet. Güncelleme var diyor demiş Oğuzhan Bey. Aynen. Kardeşim bu işe yeni çaresi var. İşlemde ben onaylandı ama bankaya gitmek için lazım. Banka müşterisi değilim. Tabii ki. Bankadan parayı direkt alman için nüfus cüzdanına yağlayacaksın ya da bir hesap açacaksın. Yani o hesaba yatacak. Geçen hafta başvuru yaptım, red geldi. İşte bu konuyla alakalı tekrar başvuru yapsanız iyi olur. Açık dosyası olana çıktı. Evet İrfan Bey çıktı. Başkan bankalar gelince bakarken nereden bakıyor? Gelire bakarken şöyle, gelire hane gelirine bakıyor. Otomatik görüyorlar. Eş meş hepsini görüyor. Merak etmeyin. Sistemleri var. Alabiliyor. Alanlar var İrfan Bey. Evet. Bu konuda değerlendirme genel müdürlükçe yapılıyor ve veriyorlar. Evet. Bu arada Ziraat Bankası 10.000 TL talep etti. 3.000 TL onayladı. Yükseltilmesi için kesin bilgine. İşte yarın soracağız, görüşeceğiz. Onlar için size üzülmeyin diye mutlaka dedim şey yapalım. Aynen Hacı Bayat'ı nasıl yapacağız anlamadım. İnşallah değerli kardeşim yarın belli olacak. Ben sizi bilgilendireceğim. Bana da 3000 TL çıktı, kullandırmıyor banka. Bankaya aradım, güncelleme var diyor. İşte dediğim gibi güncelleme var arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Düzene sokacaklar. Bu hafta her şey netleşecek kısacası. Yani yayınımı kapatmadan şunu söyleyeyim. Bu hafta her şey netleşecek ve sizlere bu konuda tek isteğim 3000 TL'nin 5000, 7500 TL olması için artık bir güncelleme şansını deneyeceğiz. İkinci olarak da bu sorduğunuz onaylandı niye çekemiyorum gibi soruların cevabını yarın inşallah sizlere vereceğiz. Çok yakın zamanda arkadaşlar, zaten bir gün kaldı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz var olun, sağ olun. İnşallah bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ama sorularınızı not ettim. Beğeni atmadan çıkmayın. Arkadaşlar like 9 bakın. Hepinizden isteğim like'ları şöyle çoğaltalım. Ayrıyeten de arkadaşlar abone olalım. Tamam mı? Yarın da saat 2'de buluşmak üzere. Şimdilik hepinize saygılar ve sevgiler. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.